Selamun aleyküm. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Realmcraft'ta zengin evi yapıyoruz. Ne o? İşte bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bloklar elimde. Zengin evi dediğin altın, elmas, zümrütten oluşur. Şimdi ben şöyle plan kurdum arkadaşlar. Şöyle yapacağız ya. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın gene. Şöyle şuradan geliyoruz ya. Duvarları böyle diyorum ki sapsarı yapalım. Yani altın bloğundan yapalım. Yerleri de hani toprak olmasın, fakir olur çünkü. Toprakları da silip elmas bloğu yapalım. Çatıyı da böyle zümrütten yaparız. Öyle bir plan kurdum arkadaşlar. Ve haydi bakalım o planı yapmaya başlayalım. Şöyle. Hop. Oba. Bu arada ben bunu kurabilecek miyim bilmiyorum. Kurar diyenler 1, kuramaz diyenler 3 yaz. Allah. Koyamıyorum. Abi koysana. Heh, koyduk. Hop hop oba hop hop oba hop hop oba. Şimdi şunları bir kapatalım. Heh. Tamam, şöyle şöyle şöyle. <clears throat> Ben galiba koyamıyorum arkadaşlar. Heh, tamam. Oğlum nereye kırdım? Ne oluyor ya? Bu ne lan? Ha, burayı şey yapmışım. <sighs> Hayır. Ha, altın bloğu hala elimdeymiş, tamam. Tamam ya, sıkıntı yok. Hop hop hop. Şöyle. Bence bu kadar duvarlık yeter arkadaşlar. Yeter de artar. Şöyle. Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Az bir şu şehrimizin kameralarına bakıp geliyorum arkadaşlar. Hemen bir beni bir bekleyin bir iki dakika. Şöyle kapıyı da. Evet, şehrimiz düzenli kurgu içinde arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Aa, orada bir tane zombi yanıyor. İyi oldu sana zombi. Akşamları burada gezme. Yediririm sana nabı. Akşamları diyorum. Sabahları gezme zombi. Yediririmse yoksa sana nabı. Neyse. Şöyle şöyle. Kırsana şurayı. Heh. Şöyle. İnek merhaba. Merhaba inek. <laughs> İnekle konuşmayı düşünenler yoruma 5 yazsın. Garip. Yani kurduğum cümle nasıldı? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bir şey geldi. Heh. Şöyle şöyle. Ya.
Şöyle. Arkadaşlar oyun çekmiyor. Oyunu. Heh, tamam çekiyor. Şimdi çekmeye başladı oğlum. Heh. Ya şu altın Eşref Tekst. Eşref Tek ne alaka ya? Bir dakika, yüksel yüksel. Bu arada bu evi yapınca evine eşya da koyacağım yani. O kadar da demeyin arkadaşlar yani. Eve eşya tabii ki koyulur yani. Gerçek hayatta. Siz evinize nasıl böyle eşya koyuyorsanız aynı onun gibi. Zaten Minecraft evlerinde de hep öyle olur. Ama biz Realmcraft mı oynuyoruz? Realmcraft. Siz de Realmcraft yazarak indirebilirsiniz. Neyse şöyle. Baksanıza bir sürü oyun çıktı. Minecraft Real, Roblox. Bu arada Roblox videoları artık gelmeyecek ya. Çok üzgünüm. Neyse. Minecraft'ın orijinali. Bu şeytan bebekti galiba. Mafyos ördek. Şöyle isimleri okuyorum. Roblox. Roblox 2 galiba bu arkadaşlar. Bu ne oğlum? Garip bir şey. Nexus Stasyon varmış. Bir sürü oyun var yani. Sizde kaç oyun var yorumlara yazın. Bir sürü oyun var. Minecraft orijinal. Trial yani. Ama orijinalde sadece Minecraft orijinalinde sadece Minecraft yazıyor. Trial yazmıyor. Trial olan çakma olan arkadaşlar. Bak örümcek git şuradan. Bak sabrımı bozma örümcek. Yoksa senin ben... Gel gel. Gel arkadaşlar, buna hakkımı bozdu. Gitmiyor da ya. Git oğlum. Bu ne? Çürük eti ben ne yapacağım? Bıktım inek. İnek gider misin bak? Hayvanlara zulmetmek istemiyorum hadi. Haydi işine. Mö. Hadi mö git artık ya. Ya git git bak. Aa! Çıldırtıyorsun yemin ederim. Hayvanlara zulüm etmeyeyim diyorsun. Diyorum. İlla ettirmeye çalışıyorsun. Tebrik ederim. Alkış, alkışlıyorum. Neyse. Şimdi şöyle. Tekrardan. Abi şu oyunlardan üstü göremiyorum ya. Şu oyunları bir kapatın. Bu arada burası benim evim.
<clears throat> Neyse şimdi havalara girmeyelim. Bir dakika, çatıyı biraz daha yüksek yapacağım. Çatılık bence şu kadarlık bir yer olabilir. Hatta dur, bu kadarlık olsun çünkü üst katta yapacağım arkadaşlar. Ana Enderman ışınlandı. Endermanler. Endermanlerin yağmurda hasar alabiliyor arkadaşlar. Yani söyleyeyim. Aslında Enderman'lerin çağırma yumurtasını aldığınızda gece gezgin diye bir yazı çıkıyordur normalde. Galiba böyle gece gezgini diye bir yazı çıkıyordur. Siz o yazıyı gece gezgini ya, Enderman'ler zaten gece gelir. Enderman'ler ve golemler aslında savaşabiliyor arkadaşlar. Enderman'ler ve golemlerin en büyük savaşlığı var. Yani mesela Enderman'ler demir golemi gördüğünde direkt saldırıyor mesela. Ben mesela deneyeyim mi arkadaşlar? Şimdi denemeyeyim. Bir sıkıntılar falan yaşayabiliriz. Zaten oyun kasıyor. Bilmiyorum nasıl oyun kasıyorsa. Şöyle. Zaten arkadaşlar kurt yok mu? Kurt var aslında Minecraft'ta. Kurtlar iskelete de saldırabiliyor yani bu şekilde. Kurtlar iskelete de saldırabiliyor. İskelete de saldırdığı için iskelet onu okluyor. En azından işimize gelmiş oluyor. Çünkü iskeletler bize böyle ok atıyor. En zor mesela orada buraya bir tane kurt çağırsam direkt savaş çıkar aralarında arkadaşlar. Yani ben de benim evime zarar vermesinler diye istemiyorum. Demir golemler zaten şey yapıyor arkadaşlar. Köyü korumak için zombilerle savaşıyor. Bazen zombiler demir golemleri öldürebiliyor arkadaşlar Minecraft'ta. Yani onun bilgisini size bir vereyim. Ama demir golemler eğer iki kişi ise veya üç kişi ise, zombiler de iki kişi ise o zaman bilin ki arkadaşlar şey oluyor. Demir golemler zombileri almış oluyor. Yani <clears throat> bunu da açıklamasını vereyim size. Ama aslında size bir şey, arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bence bu kurguyu nereden yapmışlardır biliyor musun? Notch diye birisi yapmıştı. Minecraft'ın kurucusu Notch bildiğiniz üzere. Notch aslında mortlar bir savaşsın diye Enderman'leri ve golemleri böyle savaştırıyor arkadaşlar. Yani Notch'un istediklerine artık uyabiliriz diye söylüyorum. Var, ben bir tane meşale alayım. Ya reklam izleyecek miyim? Neyse en azından gereken eşyaları alayım. Şuraya bir tane tabela zengin evi yazarım. Cam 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 cam. Heh. Tamam.
Bahçe yapsam mı ki ya? Bence olmaz ya bahçe. Gerek yok. Dur şunları alalım. Şöyle alalım. Baltalar elimizde. Gümüş beri. Heh, tamam. Şimdi reklam izleyip geliyorum hemen. Evet, gereken eşyaları aldım arkadaşlar. Şöyle öncelikle meşalelerimizi ekleyelim abi. Şöyle ekliyoruz. İkinci katı. Dur oğlum. Üste çok koymayayım da. Heh. Sıkıntı olmasın. Tamam şimdi. Oğlum burası boşluk. Boşluğa ev yapıyoruz. Delirmek üzereyim iyice. Çıldırmak üzereyim. Katı bu arada arkadaşlar burayı yaparız. Kafamız sığar diye düşünüyorum değil mi? Kafamız inşallah. Ya da arkadaşlar risk atmadan nereye yapsak ya? Şöyle bir uzaktan bir bakmak istiyorum. Gala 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 gala. Bence şuraya olabilir ya. Evet olabilir. Şimdi bayağı meşale eklediğimizi düşünüyorum. F F bir dakika olmadı ya. Heh. F püf diyerek attık. Zombi gibi git. Sabrımı tüket. Ya bayılıyorum şuna ya. Yemin ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Vallahi beni bayağı uğraştırıyor. O kadar uğraştım. 11 dakika. Ho ho. Daha evin içlerini yapacağız ya. Ama olsun gene de yaparız ya. Değil mi? Biz pes etmeyiz. Pes etmeyiz mi? Neyse. Atalarımız ne demiş? Düşman pes eder, Türk pes etmez. Garip bir cümle oldu. <laughs> Düşman pes eder, Türk pes etmez. Bu arada yani bu bir atasözü galiba. Bilmiyorum ki atasözü mü değil mi? Atalarımızın söylediği, atalarımız ne biliyorsunuz? Atatürk oley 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 oley. Neyse tamam şimdi altın bloğuna artık gerek yok. Şöyle silelim. Ortadan yok ol. F püf diyerek attık. Çatısını yapayım. Dur. Öncelikle şu yeri bir elmas bloktan bir tamamlayalım. Sonuçta zengin evi bu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kaç dakika sürecek acaba? Çok merak ediyorum ben onu. Gala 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 gala. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Abi ne oldu? Abi ben tüccar bir yerden sesleniyorum. Ha, nereden sesleniyorsun?
Abi az öncekini desene. Hani koyuyorsun ya. Neyi? Bir şey kazıyorsun ya, kaz. He, kaz. Kaz de. Kaz. Kaz mı diyeyim kardeşim? Evet abi. Kaz, kaz, kaz. Abi dur ben de bir şey diyeceğim. Tavuk, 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 tavuk. Ne alaka tavuk ya? Tavuk bir şey diyeceğim. Tavuk yemiyorsun değil mi? Abi ne alaka? He. Ne bileyim tavuk, tavuk, tavuk. Sana arkadaşlar şöyle bir soru soracağım. Kardeşim, efendim abi. Kanka. Sana bir soru soracağım. Yumurta tavuktan mı çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Abi ne olur ki? Bak şimdi. Yumurta tavuktan çıkar. Neden diye sor. Bak şimdi yumurta tavuktan çıkar. Yumurtadan da civciv çıkar, anladın mı? He. He ne? Daha yeni mi öğrendin? Evet abi ya, küçüklüğümüzde hiç öğretmemişlerdi. Oğlum sen zaten küçük değil misin? Doğru abi ama onu geçmedik ki. Ha bu ya arkadaşlar benim takipçilerim yani birazcık bir şey bilmiyor ya. Ama en azından öğrenmiş oldum değil mi kanka? Evet abi öğrenmiş oldum. Sen bana nereden sesleniyorsun, söylemesi ayıp. Abi bir yerden işte ya. Evimin kenarlarında değilsin değil mi? Yok yok değilim. Yok yok değilim abi. Şöyle tamam o zaman. Oğlum burada şeyler var. Altın bloklar. Aa, gider misin? Sabrımı daha çok tüketme. Ev yapıyorum. Yani dikkatim dağılmasın. Tamam abi. Bay bay. Bay bay. Nereden sesleniyor ya? Yemin bu ne? Heh. Neyse tamam. Bir şey yokmuş. Hop puf. Dur şuraya bir tane tabela. Evimizin girişi nereden olsun arkadaşlar? Bence burası mantıklı olmaz mı? Aa, çok mantıklı. He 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 he. Tamam burası toprak olsun. Hiçbir sıkıntı olmaz. Lan. Yanlış yere koydum. Nerede? Heh. Eve girmeden önce şöyle metini gir. Ben hemen şöyle bir gireyim. Heh. Abi şey neden ayrı ayrı koydunuz ki? Zengin evi. Enter. He? Ok. Evet. Zengin evimize hoş geldiniz kankalar. Hoş gelmediniz. Bu ev benim.
<laughs> Espriye bakın. Ya yemin ederim çok esprici bir adamım. Adam mı? <laughs> Şaka yapıyorum. Neyse. Şimdi zümrütü kullanacağız. <clears throat> Yanlış yere kullandık. Heh. Kurandık mı kullandık mı yani? Ah, Türkçem gitti galiba. Ya sanırım benim Türkçem bozuldu arkadaşlar. Türkçem Allah rahmet eylesin. <laughs> Ay, yemin ederim. Heh şöyle yapalım. İşte budur. Ev en azından aydınlık arkadaşlar. O yüzden şüphe çekmeyin. Bloklarla artık işim bitiyor sonunda ya. Yemin ediyorum arkadaşlar. 2 saat uğraştım. He? Neyse burayı <clears throat> şeyden yapalım. Üst kata yatağımı koyacağım arkadaşlar. Bir de elmaslarımı koyacağım. Setlerimi. Set zırh askısı alacağım bir tane ben. Şuradan. Heh. Tamam şimdi F püf diyerek attık. Şimdi at. Hayır. Hayır. Bir dakika, zümrüt bloğunu al. Zümrüt bloğu, zümrüt bloğu, zümrüt bloğu. Zümrüt değil mi bu? Heh, zümrüt. Şimdi zümrüt bloğumuzu alalım. Şöyle koyalım. Yeş. Oba, adayı çaktık. Neyse. Bakın buradan eve güzel bir giriş yapalım. Cam cam cam. Heh. Cam ekleyelim şuradan. Ev camsız olur mu arkadaşlar ya? Yemin ediyorum ev gibi bir hayat yok. Ah. Yemin ediyorum var ya. Şu anda beni kesinlikle izliyorsunuz. Ya bırakın arkadaşlar. Bırakın bu işleri, gelin gelin başka bir işe ya. Yemin ediyorum. Aa bir dakika, illa böyle düz yapmama gerek yok. Şöyle de yapabilirim. Bakın. Çok mantıklı oldu. Ya arkadaşlar IQ'm 1500 ya. IQ'm 1500. Yani diyorum ki IQ'm 1500 ya. Nereden buluyorum böyle fikirleri? Anlamadım.
Ulan kesin siz bunu biliyorsunuzdur ama neyse. Abi her yere camaken yaptık. Yeter, tamam. Şimdi al örümcek, bunu sen yersin. Al sana yemek. Olmazsa al şunu. Al oğlum. F püf. Ha tamam, yer sonra arkadaşlar. Ana şurada bir sandık var. Dur bir şu sandığı açayım, belki değerli bir şeyler vardır. <clears throat> Hiçbir şey yokmuş. Neyse. Hiçbir şey nasıl olmaz bu sandıkta? Örümcek sen yemedin mi verdiğim yemeğe? Ana. Oğlum ziyan oldu yala yemek. Örümcek yüzünden yemek ziyan oldu. Gerçi o yemek değildi bu arada, şaka yaptım. Ben bunu kim koydu? Bunu kim koydu arkadaşlar? Söyler misiniz bana? Yemin ederim. Heh, buradan böyle. Benim bence buraya kafam. Arkadaşlar. Zümrüt bloğu nerede? Acil zümrüt bloğu. Heh, Allah'tan yok olmamış. Gel buraya zümrüt bloğu. Fıtık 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 fıtık. Aldım. Arkadaşlar şuraya hani merdivenden çıkış yeri yapıyorduk ya. Neyse anladınız siz. Ben şimdi şu eşyaları alayım. Bak lütfen at çıkma. Ya kardeşim ben at çıkacak ne yaptım ya? Ben at çıkacak ne yaptım? Neyse. Şimdi kes bıdı bıdıyı. Şöyle fırın al. Örs ne alaka? Ha? Örs bırak şimdi. Kapı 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 kapı. Şimdi ne alsak? Yatak, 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 yatak. Mantak değil, ay. Yeş, al, tik. Ne yapacağız? Durun şimdi. Arkadaşlar durun, dert, dip, ne yapacağız? Durun. Türkçem gitti. Heh. Şimdi ne yapacağız? Sandığa elmas koyacağım. Elmas, zümrüt. Elmas ve zümrüt koyacağım sadece. Elmas, zümrüt. Şöyle hemen reklamı da bir geçelim. Evet. Alınacaklarımız alındı. Şimdi en başta kapıyla başlıyoruz. Kapıyı şöyle koydum. Ana oğlum çok güzel oldu ya la. Tamam. Şimdi F püf diyerek attık. Ana örümcek kapıma gelmiş. Ben şimdi örümceği sonsuzluğa düşürmez miyim? Dur, örümceğin altını kıracağım.
Yürü git bakayım. Aa, gitmedi. Aa, ben düştüm. Örümcek, senin işini bitiririm ha. Yürü git. Bir daha gelme benim yanıma. Kötü olur sonuçları. Ha. Ha, örümceğin altını kırdım. Dın dın dın. Örümcek, orada mı kaldın koçum? Aha, şuradan aşağı düşüreceğim. Hadi bay bay. O örümcek tırmanabilir bu arada. Neyse, tırmanırsa benim kapıma gelmesin. Neyse. Kes bunu diye. Şimdi yukarıya sandığımı koyacağım. Crafting table. Al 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 al. Allah'tan az at çıkmadı. Heh. Crafting sandık aldım. Kiyov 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 kiyov. Heh. Crafting tezgah diyorlar buna. Neyse, şöyle fırınlarımızı ekleyelim. Hayır. Yanlış yere girdim ya. Ana, elmastan üretebiliyorum. Yok, ben şimdi üretmeyeceğim. Zaten game moddayım. Heh. Şimdi az sonra arkadaşlar survival moda geçeceğim ve ama canlarım gözükmez çünkü bu aslında bir hileli oyun. Dın dırı dın. Dırırırın durun durun norun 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 norun. Şaka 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 şaka. Şimdi arkadaşlar bir tane zırh askısı yapacağım. Setler. Hatta bir dakika ya. Zırh askısı yapmama gerek yok ki. Şey arkadaşlar. Elmas setlerini alacağım. Elmas set yazalım şuraya. Bir dakika, metin girmedi. Heh. El tamam. Heh. Çıktı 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 çıktı. Dın dırıdın. Dırırırit turit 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 turit. Dırın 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 naran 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 naran. Artık buraya eklenmiş olması lazım. Tuha. Tuha. Heh, tamam, boş. Şimdi arkadaşlar, şimdi öncelikle şuradan bir merdiven yapacağım. Abi, 24 dakika ne? <laughs> Ben böyle bir dakika. Arkadaşlar, düşünsenize 1100 dakikaya çıkıyormuşuz. Düşünsenize bu arada. Gerçekten var ya, düşünsenize arkadaşlar ha. Yemin ediyorum. Tamam, buraya kafam girer inşallah, koca kafam. Heh, giriyor mu kafam? Kafa. Kafa. Kafa giriyor. Heh.
Neyse bu zümrüt bloğu da orada bir süs olarak dursun arkadaşlar. Mantıklı. Neyse şöyle gidelim. Blok koya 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 yok yok efendim işitmedim. Bana bir şey müddettin. İki orta bir sade. Haydi benden müsaade efendim. İşitmedim. Bana bir şey müddettin. İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Dur arkadaşlar. Az önceki bana bir yerden bağıranla arayacağım. Dın dın. Alo FBI. Abi benim FBI ne alaka? <laughs> FBI dedim pardon. Kanka merhaba. Merhaba. Gel senle Gassal şarkısı söyleyelim ya. Uzun zaman oldu arkadaşlar. Tamam abi. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi ettin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi ettin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi ettin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi ettin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Abi daha devam edelim mi? Yok kardeşim başım ağrıdı. <laughs> Arkadaşlar bilerek başım ağrıdı dedim. Çünkü yani dikkatim dağılıyor. Benim meşalem nerede? Ya illa at çıkmak zorunda mı ya? Neyse. Aldık. Kes bıdı bıdıyı. Ya gene. Evet geldik tekrardan. Şimdi girişimiz neredeydi? Bu arada ben çok uğraştım ya. Yıkamam bu evi yemin ediyorum. Bu ev için öyle bir uğraştım ki arkadaşlar. Siz de gördünüz nasıl uğraştığımı. Şöyle aydınlık girdi eve be. Oh mis mis. Mis gibi misler gibi. Şimdi artık ciddilerin zamanı geldi arkadaşlar. Yavaştan yavaştan elmasları, zümrütleri koyacağız. Dındırıdın. Dur dur dur. Dur elmas kılıç. Elmas kılıç. Bu benim özel kılıcım. Şöyle buradan setlerimi de alayım arkadaşlar. Ana bir tanesi yetmiyor la ya. Oğlum neden bir tanesi yetmiyor la? Neyse. Şimdi o iskelet gelmiş kapımın önüne kadar. Abi şey gelmesen gitsen. Heh gitti. Bay bay.
Bay bay Eşref babacını öpme. Heh. Şimdi koyalım, koy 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 oğlum be. Adamsın. Şöyle zümrütlerimizi de ekleyelim. Örsler ne alaka? Örsleri de bekleyelim. Örsler ne alaka? Nereden geldi bana? Anlamadım ya. Şöyle ekleyelim. Dur, bunu böyle yapıp ekleyemiyor muyum ya? Saçma. Yemin ederim saçma. Ekle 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 ekle. Sandık koymaya gerek yok. Yatak koyayım. Heh, elmasları, zümrütler. Şöyle elmaslarımızı ekleyelim arkadaşlar. O bir bayağı dakika geçindik ya. 30 dakika. Senize ya. Vallahi düşünüyorum. Ama aklıma bir şeyler de gelmiyor. 30 dakikaya çıkamayız ki zaten ya. Yemin ederim 30 dakikaya çıkarsak da yani yani biz yani oluruz yani. Baya bir dakika olur, izlenmez ve sonra biz de oluruz. <laughs> Neyse. Şöyle bir tek sandım. Ah! Yatağa ekleme. Heh. Ben bu arada yeşili seviyorum. Evet, burada da zaten yeşil zümrüt. Burada da sarı. Bakın arkadaşlar, size bir şarkı söyleyeyim mi? Sarı sarı kimin yarı? Neyse. Evet, videomuz burada yavaştan bitsin arkadaşlar. Gılı gılı çık. Kapım nerede? Kapım yok. Kapım yok olmuş. Kapım yok olmuş. Kapım yok olmuş. Kapım yok olmuş. Evet. Kapı kırıldı. Kapı kırıldı, neyse. Şimdi arkadaşlar bunları da bir F püf atsana. Bayağı bir dakika geçindik. Heh. Şöyle şunu da atalım arkadaşlar. Yes, artık ben bu evde yaşayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.